Efendim, Samsun'da çok sayıda sabıkası olan kadın hırsız bir dairenin kapısını çaldı. Kimse açmayınca da evin boş olduğunu düşünüp kapıyı zorla açarak içeriye girmek istedi ama kapıyı açar açmaz ev sahiplerini karşısında gördü. Üstelik cep telefonu kamerasıyla kayda girmişlerdi. İşte o andan sonra yaşananlar.
Gel gel.
Merhaba.
Gel gel.
Evi soyacaktı, yakalanınca yalvardı, yakardı, kurtulmanın çarelerini aradı.
Ne olur abi.
الباب مال الشقة. Hazır.
Kurban olurum.
Polis arayayım mı? Ara ara.
Kurban olayım abi. Hasta çocuğum var abi, felçli çocuğum.
Ara. Evet tamam.
Söz. Kurban olurum sana abi.
Hazır.
Yapma şu hayır günü.
Samsun'da Irak uyruklu bir aile dairelerinin kapısının kurcalandığını fark etti. Telefon kamerasını açtılar. Bir süre kapı çaldı, sonra da kadın hırsız aparatla kapıyı açtı.
Gel gel.
Merhaba.
Gel gel.
Kadın hırsız karşısında ev sahiplerini görünce kaçmak istedi. Tam manasıyla faka basmıştı.
Ne olur abi bırak, kurban olayım çocuklar. Ne olur abi.
فتحت الباب مال الشقة.
Hırsız apartman merdivenlerinde yakalandı.
Ne olur abi.
تعال الباب.
صورتهم؟
Ailenin kendisini polise teslim etmemesi için dil döktü, hırsız olmadığını iddia etti. Serbest kalmak için cezaevindeki eş, hasta çocuklar elinde ne kadar duygu sömürüsü kartı varsa kullandı.
Çocuklarım felçli abim, kurban olayım.
Es.
Sus.
Sus.
Hasta kurban olayım.
Sus.
Abi eşim cezaevinde. Abim.
Yavaş.
Abim kurban olurum.
Yok. لا تحلها أبد حمودي أبد.
Sen mi bir sene önceden sen çaldın mı buradan altın?
Kur'an hakkı için almadım abim. Yemin ederim kahve abi, Kur'an hakkı için diyorum bak.
لا تحلها لا تحلها لا تحلها لا تحلها أبد.
Allah için diyorum abim bırak.
Iraklı ailenin evine bir süre önce de hırsız girmişti.
Kurban olurum sana, ben altınlarınızı almadım.
لا تحلها.
Kur'an hakkı için almadım. Allah
Yok.
Şimdi niye
çarpsın.
Niye haram yapıyor?
niye geldin? Şimdi
Kim çıktı?
Efendim abla.
Kim kaçtı?
niye geldin?
Onları ben bilmiyorum, ben dileniyorum abi.
Ya bileyim tamam.
Çocuklarım evde aç, kimse yok yanında, biri bir yerden düşse ölse vebalini sen de ödetmez.
خلي بلكي بلكي هم قروب كليتهم ناس يلزمونهم.
Gene resmimi çek abi de bırak beni polis gelmeden, ne olur.
خلي ولي.
Aile kadın hırsızı serbest bıraktı. O da hızlı adımlarla merdivenden indi.
Allah razı olsun abi, Allah kaza bela.
Bir daha sokağınızdan da geçmeyeceğim diyerek kapıdan çıktı.
Abi bir daha sokağından da geçme.
تعال علاوي.
Hırsızı yakalayıp serbest bırakan aile görüntüleri polise verdi. Kayıttaki kadının birçok sabıkası vardı. Kısa süre önce suç ortağıyla birlikte yine kapısını aparatla açtıkları iki evi soyup yüz elli bin liralık vurgun yapmışlardı ve aranıyorlardı. Polis ikisini de kısa sürede bulup gözaltına aldı.